Gerek yok diye düşünüyoruz, değil mi? Bakın Bilecik'te yaptığımız birçok proje bizim Kütahya'mızda yok. Bilecik'te bundan on sene önce, on iki sene önce iki bin on bir iki bin on iki yıllarında aquaparklar yaptık. Gokart pistleri yaptık. Buz pistleri yaptık. Bowling salonları yaptık. Bunun yanında Acun Ilıcalı'yı biliyorsunuz. Yeteneksizsiniz programları hatırlıyor musunuz? Yeteneksizsiniz programları. Nerede çekiliyordu? Bilecik'te bizim yapmış olduğumuz kongre merkezinde çekiliyordu. Niye? Türkiye'nin en büyük kongre salonunu yapmıştık. Sahne olarak konuşuyorum. Acun'un program çekeceği günler Bilecik'e Eskişehir'den insanlar geliyordu. Düşünebiliyor musunuz? Biz Eskişehir'e gidiyoruz eğlenmek için veya başka bir şey için, değil mi? Bunları iyi görelim. Projeleri lütfen iyi değerlendirin. Dediğim gibi sosyal medya üzerinden lütfen kısa kısa videolarımızı bir girip inceleyin. Ve buna göre çözümlerimize bakarsınız. Trafiği nasıl çözeceğimizden bahsettik. Sanayi yatırımlarından bahsettik. KOBİ O S B'lerden bahsettik. Bunun yanında sosyal hayatı nasıl geliştireceğimizden bahsettik. Sokak hayvanlarından bahsettik. Su fiyatlarından bahsettik. Geleceğimizle ilgili gençlerle alakalı, eğitimle alakalı düşündüklerimizden bahsettik. Yaklaşık otuz otuz beş kadar videomuzu sosyal medya hesaplarımızın üzerinden izleyip takip edebilirsiniz. Başınızı ağrıttım. Özür diliyorum. Sormak istediğim bir şey varsa cevaplayayım. Konuştu konuştu gitti olmasın. Peki. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.